Merhabalar sevgili arkadaşlar. Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Hangi tarihler arasında? 24 Ocak ve 6 Mart tarihleri arasında Mars Oğlak Burcu'nda. Mars neydi? Eril enerjiyle alakalı bir kişisel gezegenimizdi. Aynı zamanda tabii kadın erkek fark etmeksizin hepimizin içerisinde eril ve dişil enerji var. Dolayısıyla Mars daha çok aksiyon almak, harekete geçmek, mücadele etmekle alakalı bir gezegendi. Dolayısıyla Mars Oğlak Burcu'na geçtiğinde hepimiz daha mücadeleci olacağız. Şöyle, Oğlak Burcu'nda Mars yücelir. Kendisini gayet iyi hisseder. Dolayısıyla biraz daha mantıklı olmak, mantıklı kararlar almak, soğukkanlı bir şekilde olayları ele alıp sabırlı, sebatlı, disiplinli bir şekilde irademizi ortaya koyarak edeceğimiz mücadelelerden bahseder. Tabii ki bu hepimizin haritasında farklı farklı yerlere temas edecek. Ama genel itibariyle Mars Oğlak seyahatini tabii ki de ne yapıyoruz? Seviyoruz. Mars orada yüceldiği için biraz daha mantıklı olma, soğukkanlı olma, sabırlı olma zamanı ve uzun vadeli planlar yapma, uzun vadeli kararlar alma ve o kararları uygulamak için hareket etme zamanı, girişim yapma zamanı diyebiliriz. Peki şimdi burçlar acaba Mars Oğlak seyahatinden ne şekilde etkiler alacak? Biraz bundan bahsedelim. Koç burçları, siz Mars Oğlak seyahatini 10. evinizden alacaksınız. Yani sizin için kariyer, statü, hedeflediğiniz yere gitmek, başarıya ulaşmak için oldukça mücadele olacağınız, disiplinli bir şekilde olayları ele alacağınız bir zaman dilimi. Çok böyle güzel bir konum bakın. Yani size çok güzel bir hareket getirecek o Mars. Zaten sizin yönetici gezegeniniz. Demek ki sizin odak noktanız neredeymiş? Odağınız hedefinize ulaşmakmış. Hedefiniz neyse, bu kimisi için arkadaşlar evlenmek olur. Çünkü 10. ev bunu da gösteriyor. Statü sahibi olduğumuz yer. Toplum önünde görünür olduğumuz yer. Yani bu kiminiz için işte evlenmek olur. Yani evlilik için işte gereken şeyleri yapmak, yerine getirmek. Kiminiz için işinde, kariyerinde başarılı olmak olur. Kimisi için iş kurmak olur. Kimisi için aile, ev, yuva ve iş, kariyer konusunu dengeye getirmek. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa yapmak olur. Ama olumlu anlamda harekete geçeceğiniz ve mücadeleci olacağınız bir zaman dilimi olduğunu söyleyebilirim sizler için. Gelelim boğa burçlarına. Sizin için çok güzel bir kombinasyon. Çünkü size çok güzel bir açı kuruyor bu Mars Oğlak. Siz bu etkiyi 9. evinizden alacaksınız sevgili boğalar. Yani eğitim konuları, yurt dışı konuları, yolculuk konuları, iletişim konuları, hukuki konular, akademik kariyer, yani uzmanlaşmak, kendinizi uzman olduğunuz alanlarda göstermekle alakalı oldukça disiplinli, çalışkan, mücadeleci olacağınız, böyle kendinize bir hedef belirleyip o hedefe doğru doğru adımlar atacağınız bir zaman dilimi. Aynı zamanda hedeflerinize doğru giderken kendinizi de göstereceğiniz, enerjinizin çok fazla yüksek olacağı ve olumlu anlamda görünür olacağınız bir zaman dilimi sizler için. Tabii bu dönemde yolculuklarda Bir aşk, işte birisiyle tanışmak, bu tarz konular da gündeminize gelebilir eğer böyle bir hani işte evli falan değilseniz, yani sevgiliniz falan yoksa Mars orada bu şekilde de çalışabilir. İşte gittiğiniz bir eğitimde, bir seminerde birisine aşık olmak, işte birisiyle ilişkiye başlamak ya da bir yolculukta başlamak ya da bir teknoloji aracılığıyla, sosyal medya aracılığıyla falan bu tarz etkiler altında da olacağınızı söyleyebilirim. İkizler Burcu, sizin tabii biraz bu Mars Oğlak seyahati çok açı kurmayan, görünmeyen bir yerde. Dolayısıyla bir de sizin 8. evinizden alacağınız bir etki. Bu dönemde sizin ortak gelirler konusunda mücadeleci olacağınızı söyleyebilirim. İşte eşten gelen gelir, ortaklıktan gelen gelir, miras, vergi, kredi, nafaka, borç, alacak verecek konularında Mars orada size mücadele getiriyor. Demek ki orada aslında bir sorun var parayla ilgili ki artık diyor ki Mars bu sorunu çözmek zorundasın. Yani ne yapman gerekiyor? Bir borç mu var? Yapılandır. Miras mı var? Uğraş. İşte ne bileyim eşten gelen gelir, eşinin parasıyla alakalı sorunlar mı var? Çözüm odaklı ol. İşte ortaklaşa hareket et gibi. Dolayısıyla biraz daha bu konularda çaba göstereceğinizi söyleyebilirim. Bazılarınız bir takım sağlık konularında gündeme getirebilir. İşte ameliyat, estetik konuları gündeme gelebilir. Ama biraz tabii dikkatli olmakta fayda var. Yani burada Mars'ın 8. evindeki kombinasyonunda tabii ki sağlık çok önemli. Yani ben burada asla şey diyemem. İşte yapmayın, işte ameliyat olmayın. O anda gerekiyordur arkadaşlar. Ve burada genel itibariyle tabii ki de medikal anlamda böyle bir şey demek benim harcım değil. Doğum haritanız detaylı incelenmeli ama sağlık ve ameliyat gibi konular gündeme gelebilir. Sizde ya da işte aile bireylerinizde, eşte vesaire. Yine burada ilişkilerle ilgili biraz olumsuz anlamda takıntı, saplantı, güç mücadelesi, ilişkilerde yaşanılan krizler meydana gelebilir ve biraz Mars sizi buralarda mücadele ettirebilir. Yani o krizleri çözmek için ikili ilişkilerde bu da diğer bir gündem. Yine bir konuda derinleşmek isteyebilirsiniz. Bir eğitime başlamak isteyebilirsiniz. İşte ne bileyim kendinizi geliştirmek isteyeceğiniz konular olabilir ve kendinize bu konularda hedef koymak isteyebilirsiniz. Bu da Mars'ın Oğlak olarak size olumlu anlamda etkileri, öyle söyleyeyim. Gelelim yengeç burçlarına. Sevgili yengeçler, sizin artık sağlık evinizden çok şükür çıktı. 6. evinizdeydi Mars. Çok çalıştınız, çok mücadele ettiniz. Diyete başladınız ya da ne bileyim sağlıklı yaşama adım atmak istediniz. Sağlık konularıyla ilgilendiniz. Artık biraz daha gündem ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklıklara doğru gidiyor. Şimdi olasılık olarak sevgili yengeç burçları, eğer doğum haritanızda o Mars Oğlak çok sıkıştırılmış bir açı kombinasyonunun içerisindeyse maalesef açık düşmanlıklar, İlişkilerde problemler, ilişkilerde böyle çok gaddar, acımasız insanlarla karşı karşıya kalmak. Maalesef bunları getirebilir. Dolayısıyla ilişkilere karşı dikkatli olmanız gereken bir süreç. Ama olumlu anlamda güzel açılarla destekleniyorsa oradaki Mars Oğlak, ortaklaşa hareket etmek, sosyalleşmek, karşınıza gelen insanlardan destek görmek. Yani onların sizi hani böyle hadi gel diye böyle bir aksiyona doğru götürmesi. İşte eşinizin, ortağınızın hayatında hareketliliğin olması ve bunun size yansıması. Bunlar da olabilecek olasılıklardan bize bahsediyor. Gelelim Aslan burçlarına. Siz bu etkiyi 6. evinizden alacaksınız. Sizin için böyle tempo, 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 iş hayatı, çalışma hayatı, ondan sonra çok fazla böyle işle alakalı mücadeleci olduğunuz, çalışma arkadaşlarınızla ilgili mücadeleci olduğunuz bir zaman dilimi. Tabii gölge tarafıyla sağlık konularında dikkatli olmanız gerekiyor. Burada yararlı bir alışkanlık edinmek için güzel bir zaman sizin için. Hani böyle işte diyete başlamak, diyet demeyeyim de sağlıklı yaşama başlamak, işte spora, yogaya başlamak vesaire gibi. Ama rutin hayatınızla ilgili oldukça mücadeleci olacağınız bir dönem. Evcil hayvanlarınız varsa onların sağlığı, sizin kendi sağlığınız, çalışanlarınız varsa onların sağlığı ile ilgili de biraz böyle yoğun gündemler yaşayabilirsiniz bu dönemde. Gelelim Başak Burçlarına. Sevgili Başaklar, siz bu etkiyi 5. evden alacaksınız. Tabii Başak Burçlarına da güzel bir açı kuruyor. Dolayısıyla sizin için de aslında daha böyle enerjik hissedeceğiniz, kendinizi göstereceğiniz, hobilerinizle ilgileneceğiniz, aşk, flört konusunda çok aktif, enerjik, şanslı olacağınız bir zaman dilimi olabilir. Kendinizi göstermek için, başarıya ulaşmak için, hedeflerinize ulaşmak için oldukça çabada, mücadelede ve soğukkanlı, sabırlı, sebatlı bir şekilde aksiyon alan bir tarafta olacaksınız. Böyle yapmanız da gayet güzel olur. Sizi güzel bir şekilde açı kurduğu için güzel etkiliyor. Destekleniyorsunuz yani. Yani o çaba olumlu bir çaba olsun tabii ki de. Dolayısıyla çocuklarınızla ilgili gündemler, aşkla ilgili gündemler, hobilerle ilgili gündemler ve kendinizi göstermekle ilgili gündemler çok yoğun olacak bu dönemde. Gelelim terazi burçlarına. Sevgili teraziler, siz bu etkiyi 4. evinizden alacaksınız. Sizin için birazcık daha ev yuva alanı, tadilat gerektiren konular, taşınmak, yer değiştirmek, evlenmek, boşanmak. Çünkü o evlenip boşandığınızda da değil mi bir düzen oluyor. Yani evlenince de işte yeni bir ev kurmak, işte beraber yaşamak ya da boşanınca da işte bir şekilde taşınmak, anlatabildim mi? Bu tarz konular varsa gündemlerinizde olabilir. Yine burada aile bireyleriyle alakalı, ebeveynlerle alakalı, onların sağlığı, onların ne bileyim işi gücü, Onlarla bir arada zaman geçirmek, bu tarz konular gündeminizde olabilir. Evinizde belki düzenlenmesi gereken, tamir edilmesi gereken şeyler gündeme gelebilir. Yani burada biraz daha ev, yuva, güvenlik alanı, aile bireyleriyle alakalı yoğun bir şekilde mücadeleci olacağınız, belki de yatırım yapmak, işte ev almak, toprak almak, arsa almak, satmak, bu tarz konularda mücadeleci olmak. Yine bunlar da sizin Mars Oğlak seyahatinde gündeminiz olabilir. Olumsuz anlamda orada bakın biraz iletişim, aile içerisinde iletişimle alakalı problemler açığa çıkabilir. Kavgalar, huzursuzluklar, çatışmalar açığa çıkabilir. Bunları biraz dengeliyor olmanız gerekebilir. Gelelim akrep burçlarına. Sevgili akrepler, sizi de aslında bu Mars Oğlak seyahati çok güzel etkileyecek. Yani böyle anlaşmalar, imzalar, projeler, kardeşlerle, yakın çevreyle alakalı kararlar, ortaklaşa fikirler, eğitime başlamak ya da işte yetkin olduğunuz bir konuda eğitim vermek, bir şeyleri öğrenmek, el becerisi gerektiren konularda gelişmek gündemlerinize göre olabilir. Yolculuklarda dikkatli olun, sadece bunu söyleyeyim. Çünkü 3. ve 9. eve Mars geldiğinde biraz böyle trafik, hız, sakarlık, kazalara karşı da temkinli olmak gerekiyor. Bunlara karşı temkinli olduktan sonra siz çok böyle sosyal olacaksınız. İletişim kurmak isteyeceksiniz. Böyle yeni insanlarla tanışmak, onlarla bir arada olmak, sosyalleşmek isteyeceksiniz. Yeni şeyler öğrenmek isteyeceksiniz. Kardeşlerinizle ilgili konuları böyle bol bol konuşuyor olacaksınız bu dönemde. Gelelim yay burçlarına. Sevgili yaylar, siz bu Mars Oğlak seyahatini ikinci evinizden alacaksınız. Bu ikinci ev Mars iki uçlu. Yani ya çok size bakın para harcattırır o Mars. Yani böyle olmadık masraflar çıkarttırabilir ya da siz olmadık böyle paralar harcamak durumunda kalabilirsiniz ya da evet para harcattırır. Ben çünkü hep deniyorum bu Mars'ı. Benim ne zaman ikinci evimden geçse yani o para gidiyor arkadaşlar. O yüzden bunu dinliyorken şöyle söyleyeyim. Diyelim ki almanız gereken bir şeyler var. Tabii bu video ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama elimden geldiğince 2-3 gün önce yayınlamaya başlayacağım. Atıyorum önemli bir masrafınız var. Özellikle Mars'ın ikinci ev seyahatine getirin. Çünkü zaten size harcattıracak. Bari gerekli bir şey için harcayın. Anlatabildim mi? Yani gereksiz masraflar çıkarttırmasın. Diğer ucu da bu seyahatin çok mücadeleci olmak. Yani para kazanmak için, gelir kaynaklarınızı arttırmak için, işte varsa borçlarınızı ödemek için çok çalışacağınız, yoğun olacağınız, kafanızı çok böyle bunları yorup çok fazla bunlarla ilgili hedef koyacağınız, belirleyeceğiniz bir zaman dilimi. Yani gündem para ve bunun için bir mücadele, bir aksiyon, bir çaba getirecek size Mars. Allah'tan ki Oğlak Burcu'nda olduğu için o çaba biraz daha soğukkanlı, sabırlı, uzun vadeli, sorumluluk getiren bir çaba olacak.
Yine bir diğer konu ikili ilişkilerle alakalı biraz öfkeli olmamaya özen gösterin. Çünkü biraz daha böyle bencil olabileceğiniz bir dönem oluyor. Yani ben bunu istiyorum ya da ben şunu istemiyorum derken aslında tabii ki sağlıklı bencillik çok güzel ama ilişkilerde onun böyle şeyini, dozunu arttırınca sanki karşı tarafı hiç böyle umursamamazlık. Bu da ilişkinizi uzun vadede yıpratabilir. O yüzden dikkatli olun. Tabii ki de sağlıklı bir bencillik, kendinize verdiğiniz değer çok güzel ama onun böyle gölgesini çalıştırmayın. Yani böyle çok soğuk, gaddarlık, acımasızlık gibi çalıştırmayın yani. Gelelim Oğlak Burçlarına. Evet, Oğlak Burçları sizin için çok güzel bir zaman dilimi. Çünkü 12. evinizde çok böyle düşmanlıklar, ondan sonra içsel sorunlarla böyle uğraştınız. Şimdi Mars size çok güzel bir enerji getiriyor. Harekete geçmek, enerjik olmak, kendinizi göstermek, mücadeleci olmak. Yani böyle adeta hani gücümü tekrardan topladım hissiyatını hissettirecek size o Mars. Ama yay burçlarına söylediğim şey sizin için de geçerli. Burada ikili ilişkilerde işte iş ilişkisi olur bu, ortaklık ilişkisi olur bu, eşle, aileyle kurulan ilişki bu olabilir yani. Biraz böyle öfkeli, agresif, hani böyle çok aşırı bencil tarafa doğru itebilir sizi Mars Oğlak. Bu biraz gölge tarafı. O taraflara doğru çekilmeyin. Çünkü dedim ya, ilişkilerinizi böyle zora sokabilir yani bu durum. Ama olumlu anlamda kendinize olan güveniniz tam olacak. Gayet enerjik olacaksınız. Yani ben dediğiniz alan için bakın. Ben ne istiyorum? Ben ne yapıyorum? Yani ben neyi başarmak istiyorum dediğiniz konular için çok böyle enerjik, hedef odaklı, sorumluluk alan ve mücadele eden bir tarafta olacaksınız. Bu çok güzel. Gelelim şimdi kova burçlarına. Sevgili kovalar, siz bu etkiyi 12. evinizden alacaksınız. Tabii 12. ev biraz gizli kapaklı bir ev. Dolayısıyla gizli düşmanlıklar bu dönemde gündeme gelebilir. Sağlık sorunları sizin, çalışanlarınızın, iş arkadaşlarınızın, ailenizin yine bu dönemde gündeme gelebilir. Bir şeyleri gizlemek isteyebilirsiniz. İşte bir aşk, bir ilişki konusunda biraz daha hani emin olmadan herkese söylemek istemiyorum dediğiniz bir dönem olabilir. Hani önce ben bir kendim emin olayım falan. Varsa gündemleriniz tabii böyle bir şey olabilir. Onun dışında birazcık daha içsel kararlar almak, içsel sorgulamalara doğru götürmek. Bakın Mars Oğlak size biraz bunu getirecek. Sezgisel, içsel, bilinç dışı konularıyla ilgilenmek, rüyalarla ilgilenmek ya da işte evden kapalı bir yerden çalışmak, bu tarz konuları gündeme getirebilir. Dediğim gibi olumsuz tarafıyla gizli düşmanlıklar, arkanızdan dönen dolaplar, oyunlar ve sağlık sorunları. Ama olumlu tarafıyla da biraz daha ilhama açık olabilirsiniz. Kendi içinizde böyle önemli kararlar alabilirsiniz.
Hani böyle bilinç dışı konularında, nasıl anlatayım bunu? Yani rutinimde atıyorum ben şu an bu işi yapıyorum, değil mi? Astroloji, değil mi? Yorumlar yapıyorum, işte videolar çekiyorum ama bunun arka planında bir hazırlık var. Değil mi? Bakıyorum, haritalara bakıyorum, notlarımı alıyorum. İşte bu hazırlık o 12. ev gibi, anlatabildim mi? Öyle düşünün. Yani bu sizin kendi işlerinize, gündemlerinize göre. Yani hazırlıklar yapma döneminiz sizin için. Yani işiniz için belki işte yeni bir iş araştırmak, işte başvurmak isteyeceksiniz. Ya da ne bileyim sorunlu giden bir ilişkiniz varsa dur bakalım ben bir şöyle durayım da bir gözlemleyeyim. Neler yapabilirim falan. Hani diyeceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Birazcık daha içinize döneceğiniz bir zaman dilimi aslında. Gelelim balık burçlarına. Balık burçları da aslında Mars Oğlak seyahatinden olumlu anlamda etkilenecek olan burçlardan bir tanesi. 11. ev güzel bir evdir. Yani sizin için sosyalleşmek, yeni sosyal ortamlara girmek, var olan sosyal çevrenizde bir arada olmak, aynı zamanda maddi konularda sizin de çok mücadeleci olacağınız ama mücadeleci oldukça, çaba harcadıkça da kazançlı olacağınız bir zaman dilimi. Böyle özellikle teknolojiyle ilgili, internetle ilgili, sosyal medyayla ilgili ya da böyle büyük böyle insan toplulukları ile ilgili, yani mesela öğretmenlik vesaire ya da ne bileyim bir kurs, konuşamadım. Bu tarz şeyler varsa hani bu konularda neden konuşamadım? Çünkü Merkür Retrosu'nda video çekmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın, çok özür dilerim. Mücadeleci olacağınız ve oldukça da kazançlı çıkacağınız bir zaman. Yani diyor ki gökyüzü çalış vereyim diyor size. Hedefiniz neyse, hedeflerinize ulaşmak için çok disiplinli olacağınız, hatta sosyal çevrenizden destek de göreceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Görünür olacaksınız bakın. Yani ne iş yapıyorsanız yapın, bu da çabanız, mücadeleniz görünür hale gelecek. Ama sizin de gölge tarafıyla bakın maddi konularda harcamalarınız artabilir. Yani böyle bunu şöyle yapabilirsiniz. Örneğin nasıl anlatayım size? Örneğin ben astrolog olmak istiyorum değil mi? Mesela astrolog, <laughs> yani şöyle örnek vermek için söylüyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bir eğitim almam gerekiyor ve işte birçok eğitim almam gerekiyor. Şimdi bu eğitimlere belli bir para gerekiyor. Hem de bayağı büyük bir para gerekiyor arkadaşlar. Kaç yıllık eğitim bunlar ki devam ediyor. Hala devam da edecek. Ondan sonra şimdi bu ne demek oluyor? Ben kendi hedefim için bir masraf yapıyorum. Yani aslında uzun vadeli bir plan yapıyorum. Yani oraya para yatırıyorum ama para çıkıyor mu elimden? Çıkıyor. Bir masraf mı masraf. Şimdi masraf var, masraf var. Anlatabildim mi? Bunu neden anlattım? Çünkü sizde de böyle bir konu olabilir. Yani kendinizi geliştirmek için, işinizi geliştirmek için, hedeflerinize ulaşmak için, uzun vadeli planlarınız için böyle masraflardan kaçınmayacağınız bir dönem olabilir bakın.
Böyle bir zaman dilimi. Peki burçlar bu şekildeydi. Şimdi gelelim Mars acaba Oğlak seyahatinde gökyüzünde hangi önemli açıları kuracak? Ayın kurduğu açıları almadım. Çünkü her gün Instagram ve sosyal medya hesaplarında ayın kurduğu açılardan bahsediyorum. Günlük burç yorumlarına başladım. Oradan takip edebilirsiniz. 4 Şubat'ta Mars Jüpiter sekstili. Wow, çok güzel. Bakın bu 4 Şubat demek ki hem bireysel hem de kolektif anlamda olumlu haliyle çok böyle enerjik, mücadeleci olacağımız, kendimizi çok iyi hissedeceğimiz bir zaman dilimi. Bakın bu olumlu anlamında, eğitim anlamında, iş anlamında, para anlamında, yani mücadele ettikçe sanki gökyüzünün bize bir desteğini göreceğiz. Ama tabii olumsuz anlamında çok kibir getirir bakın bu açı. Yüksek bir ego, kibir. Yani ben belki önceki videolarda söylemişimdir. Örneğin şöyle bir şey. Ben mesela diyeceğim ki mesela eğitimleri alıyorum ya, hep diyorum daha yeni şeyler de öğrenebilirim. Kendime yeni şeyler de katabilirim, değil mi? Farklı farklı bakış açılarımı değerlendirebilirim. Ama ben diyelim ki bu açı bende var. Şunu desem ya ben öğrendim nasıl olsa biliyorum. Yani anlatabildim mi? Biliyorum. Her şeyi kapatırım kendimi kibirim yüzünden. Bakın bu açı böyle bir kibir, bir ukalalık, bir ego da getirebilir. Aman diyorum bu açıyı harcamayalım. O ego ile harcamayalım yani. Bu açı çünkü bize çok güzel yüksek bir enerji getirecek. 6 Şubat Mars Şiron kare, sıkıntılı bir açı, eril enerjilerle alakalı sıkıntılar. Hedefe geçmekle, yani hedefimize böyle başarıya ulaşmakla ilgili sıkıntılar yaşamak. Sağlık konusunda sorunlar, parayla ilgili sorunlar, işle alakalı sorunlar, ikili ilişkilerle alakalı alınan yaralar. Ama tabii Şiron arkadaşlar öyle bir şey ki kare açı olsa bile Şiron'un verdiği yaranın altında muhakkak ki bir şifa vardır. Yani bir yara alırsınız, atıyorum para kaybı, işte sağlık konusunda bir sorun, ilişkilerle ilgili bir yara, ama günün sonunda o yaranın size verdiği bir deneyim vardır. Dolayısıyla bu açı evet biraz zorludur ama oradaki şifayı görmeye odaklanın. Yani bana bu acı ya da bu yara ne öğretti, ne kattı? Muhakkak orada bir şifa bulacaksınız. Öyle tahmin ediyorum. Evet, şimdi güzel açılara geldik bakın. 7 Şubat'tan sonra zaten gökyüzünde çok güzel açılar var. Yani şu Ocak ayındaki bu lanet enerji inşallah Şubat ayında biraz gidecek arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum. Bakın ilk açı 8 Şubat'ta Mars Uranüs üçgen. Çok güzel. Mars Oğlak'ta, Uranüs Boğa'da. Demek ki parayla ilgili, ekonomiyle ilgili ani ama bizi sevindiren gelişmeler. Aynı zamanda işimizle, kariyerimizle ilgili sevindirici gelişmeler. Aniden bakın sürpriz ama güzel, hoş sürprizler yaşayabileceğimizi gösteriyor. Hem kolektif anlamda hem de bireysel anlamda.
16 Şubat çok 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 güzel love zamanı. Mars Venüs kavuşum. Bakın bu Mars Venüs kavuşumu mesela Mars Venüs kavuşumlu haritaları incelediğimde hakikaten harita sahibinin çok enerjik, böyle çok dikkat çekici olduğunu gördüm. Yüksek bir enerji getirir bakın bu. Aynı zamanda ikili ilişkiler, aşk, aşk ile ilgili çok şanslı zamanlardır. Bakın 16 Şubat'ta çok enteresan, artı eksi 2 gün, 2 gün öncesi 2 gün sonrasını da etkiler bu açı. 14 Şubat Sevgililer Günü ya, bak çok güzel bir zaman dilim. Mars Venüs kavuşumu yüksek enerji, aşk enerjisi. Bunu getirir. Tabii Venüs Oğlak'ta, yani ne kadar bir aşk. Belki bazılarımıza bu parayla ilgili bir aşk <laughs> onu da getirebilir. Yani bakın iş, kariyer, hedef, başarı, aşk ve ilişki, flört ve kendine güven konusunda hem çok enerjik hissedeceğiz o günlerde, hem de bazılarımız hakikaten kalbi boş olanların kalbi dolabilir. Böyle bir yıldırım aşkı, bunları falan yaşayabilirler yani. Ya da var olan ilişkileri olanlar için çok güzel zaman. Yani ilişkilerindeki o aşkı, o heyecanı tazelemek adına çok güzel bir açı. Yani harekete geçiren, enerji veren, ondan sonra parayla alakalı da bakın çok güzel etkiler getiren bir açıdır bakın bu. 23 Şubat'ta ise Mars Neptün sekstil. Neptün'ü sevmiyorum. Neptün açılarını sevmiyorum. Sekstil olsa bile bakın. Şimdi bu açı olumlu, çünkü sekstil açı olumludur ya, iyicil bir açı. Olumlu anlamda çok güzel. Bakın öngörü getirir. Yani sezgisel olarak işte ben şu işi yapayım mı, şu kişiye güveneyim mi, anlatabildim mi? Olumlu anlamda bunu getirir. İlham getirir bakın bu açı. Yani ilhamsal, sanatçılık, yaratıcılık. Yani bunu illa spiritüel ya da sanatçılara göre düşünmeyin. Onlar için de çok güzel bakın. Ama atıyorum bir iş adamıysanız ya da bir işte ne bileyim içerik üreten bir insansanız orijinal böyle güzel yaratıcı fikirler getirebilir. Spiritüel anlamda, sezgisel anlamda destekleyen bir açı ama ve lakin gölge tarafıyla arkadaşlar bu açı belirsizliktir. Sekstil olsa bile hayali bir iyimserliktir. Anlatabildim mi? Dikkat edeceğiz. Yani sezgilerimizi gerçekliğe dönüştüreceğiz. Unutmayalım ki Mars Oğlak, Oğlak Burcu tamamıyla şu yaşadığımız dünya gezegeniyle alakalı. Yani somut şeyle alakalı. Neptün'ün o hayali iyimserliğine kapılıp da ayaklarımız böyle yerden kesilmesin. Onu somut hale getirmeyi bilelim yani bu açı altında. 28 Şubat'ta Mars düğüme, yani Kuzey Ay düğümüne üçgen. Muazzam, kadersel ve karmik olarak maddi konularda.
İş, kariyer konularında karmik, yani kadersel destekleniyoruz. Yani kadersel bir destek var. Ama tabii ki Mars'ı unutmayalım arkadaşlar. Bu kadersel destek nasıl olacak? Yani biz eğer atıyorum ben hiç hazırlık yapmayayım video için falan. Oturayım evimde danışmanlık bekleyeyim. Şimdi kader bana yardım eder mi? Değil mi? Mars çünkü ne istiyor benden Mars? Çalış diyor. Mücadele et diyor. Yani burada çalışanların kazançlı çıkacağı bir zaman dilimi. Yani çalıştığınız şeylerin karşılığını alabileceğiniz, yani mücadele ettiğiniz, çalıştığınız şeylerin karşılığını görebileceğiniz ve bunu ekonomik anlamda da göreceğiniz ya da manevi anlamda böyle evet ya ben bunu yaptım ve kendimi bu konuda güvende hissediyorum. Elimden geleni yaptım ve karşılığını alıyorum diyeceğiniz bir zaman dilimi bazılarımız için çok güzel. Çok sevdiğim bir açı. 3 Mart önemli bir açı. Mars Plüton kavuşum. Arkadaşlar bu açı çok güçlü bir açı. Şimdi bu açı olumlu anlamda çok güzel tabii ki ama gölge tarafına da hemen çekilebilecek bir açı bu kavuşum. Olumlu anlamda derinleşmek, bakın gücü ve otoriteyi eline almak. Unutmayalım ki bunlar Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu otorite demektir. Dolayısıyla bu olumlu anlamda hayatımızın kontrolünü ele almak, güçlenmek ama nasıl güçlenmek? Yani orada bir süreç var. Yani mücadele ettik, çalıştık, çabaladık, işte para kazandık ya da kendimize, işimize, gücümüze yatırım yaptık ya da bir ilişkide ilişkimizi işte sürdürdük, devam ettirdik vesaire vesaire. Hayattaki planlarınızı düşünün. Ve en son 3 Mart'ta bakın kendimi güçlü hissediyorum açısıdır bu. Yani yaptıklarımla, eylemlerimle, eylemlerimin getirdiği sonuçlar ve başarılarla güçlendim. Otorite benim demek bakın bu açı. Ama şimdi bu açı aynı zamanda çok büyük bir manipülasyon demek. Yani büyük bir manipülasyonun döndüğünü gösterir. Şimdi hani her zaman değil mi verilen bir örnek vardır. İşte elimizde bir ilaç var. O kimyasal işte bir buluş var. Bunu kötüye mi kullanırsın, iyiye mi? Anlatabildim mi? Ama orada güç bende. Yani bunu ben iyiye de kullanabilirim, kötüye de kullanabilirim. Yani anlatabildim mi? Güç. Şimdi gücü kötüye kullanmak var. O yüzden Mars Plüton kavuşumu 3 Mart. Artı eksi 2 gün koyun siz bu açıya. Hatta yaklaşan açıda olduğu için direkt bakın Mart, hani Şubat'ın sonunda Mart'a girdiğimizden itibaren o Mart'ın ilk haftası bu açı etkin olur, ben size söyleyeyim. Yani artı eksi 2 gün değil. Yani artı eksi 5 gün bu açı etkin olur. O yüzden kendi içinizde o manipülatif taraflara karşı temkinli olun. Çünkü çok sinsi sinsi ilerler bu açı. Ve tabii ki kendiniz de manipülasyona gelmeyin. Yani sizi hiç kimsenin manipüle etmesine, üzerinizde baskı kurmasına izin vermeyin. Ve siz de tabii ki o baskı kuran, manipüle eden tarafta olmayın. Yani gücü kendimiz için kullanalım. İşimiz, gücümüz, işte başarılı olmak için kullanalım arkadaşlar. Bu açıyı heba etmeyelim gölge taraflara. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım faydalı olmuştur bu video size. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.